Rolex Submarine sarışın atla desek camdan atlayayım. Diğer rapçiler yavaşlar sanki yemişler on kilo margarin. Hmm. Akabel
Al, Fazla sesleri halam dedim, ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan dedim böyle. Halam amına koyayım geldi, Eray abi hoş geldin. Bize abi söyle.
Oğlum bu olaya inanmıyorlar lan chat. O bizim bak ana kitle biliyor da Haaland olayını. Diğerleri inanmıyor ha sosyal medyadaki. Oğlum site olayı var bizim. Haaland geldi yanıma benim. Diğerleri bilmiyor ha. Ya oğlum izlemiyorsunuz yayınları. Kaçırıyorsunuz vallahi ya.
Sana locada yer ayarlardık, sen niye buradan kendini şey yapıyor falan. Ya dedim halam eyvallah koçum dedim de habersiz geleyim.
Besili, besili,
Abi bu like sayıları ve video izlenmeleri üzüyor birazcık, haberiniz olsun. Biraz üzüyor.
embesili. Nerede büyük maç o kayıp yiğidi? Çünkü o embesili, besili, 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 embesili.
Beyler fizik yandan iyi de önden mi sıkıntı lan acaba? Yoksa yandan mı problem?
Sustum sınıfta.
Bu ne?
Eşek tek.
Soyunma odasına bakalım. Alın arkadaşlar. Adamlar amatör getirdi. Transfer market. Adam şey ismi var. Bizim şeye bak, yedek kulübesine bak amına koyayım. Bu ne abi? Vallahi inanılmaz ya. Of, kamerayı alayım yukarıya biraz daha. Şöyle, ben şöyle bir gideyim biraz daha. Bu ne oğlum, çok büyük oldum. Neyse kalsın. Canımı çıkmasınlar. Var mı abi dalga geçecek? Yakup T V'nin açıklaması nerede?
Oğlum altın çıplak lan.
<laughs> Dur buna bir bakarız bir bekle. Buna bakacağım. Oğlum siz gerizekalı mısınız? Bu ne? Lan ben bu kadar göbekli değilim pezevenkler.